Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı. Ay bakar mısınız? Azra'nın baloncuklarıyla nasıl oynuyor kedişimiz? Sizinle de paylaşmak istedik. Attır bakalım. Prenses kısırlaştırıldı bu arada. Biraz strese girdiği için kendi tüylerini yoldu. Toparlanmaya çalışıyoruz. <laughs> Evet.
Arkadaşlar duyuyorsunuz miyavlıyor galiba.
Evet anneciğim.
Hepsini tutuyor.
<laughs> Ay gözüne gelmesin de.
Hepsini tutmaya çalıştım ben arkadaşlar. Ay döktü. Mırladı.
Biraz daha büyük şişir bakalım.
Aa, gördünüz mü? Ama çok büyüktü.
Evet kocaman. Evet. Ah kocaman bu. <laughs> Çok tatlısınız siz ya.
Ay gözüne gelecek.
Dur.
Resmen yemek istiyor.
Oynamak istiyor.
Ay! Ben yapacağım diyor. Ama yiyemez. Ay! Ay yaladı.
İzin vermiyor dur. Oo kocaman.
Ay gözüne gelmiş herhalde. Ama yani öyle hep kızarıklık verdi. Heh, tamam yok. Anne benim suya tutup gelebilir miyim?
Oyna biraz da şeyden sonra yıkarsın, videodan sonra.
Kocamandı bu baloncuk.
Teşekkürler. Asıl buna bak sen. Gördün mü? Çok büyüktü.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Şaşırdı hangisine bakacağını. Dur şimdi anne. Hayır. Tamam, yalamıyor.
Çok tatlısın sen.
Çıldırmış durumda. Benden hızlı tutuyor.
Kedilerin refleksleri çok kuvvetli oluyor, evet.
Bu arada benden daha hızlı hızlı koşuyor.
Değil mi? <laughs>
Prenses.
Tamam, yarısına gelir. Mikrop almasın.
Tamam.
Hoşça kalın diyelim. Evet.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.